Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz Türkiye'de hayvancılık, tarımı bitirdik. Daha sonraki konu bu. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şunu belirtmek istiyorum. Sorularda da bu çok sık karşınıza gelecektir. Yani nerede hangi hayvancılık yapılır bunları az çok tahmin edebilirsiniz ama Türkiye'de işte hayvancılığın bir problem olduğu, yani yeteri kadar verim alınmadığını kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili sık sık sorular karşınıza çıkacaktır soru bankasında. İşte bunun için ne yapılmalıdır? Türkiye dışarıdan bazı dönemlerde et almak zorunda kalıyor veya ithal hayvan almak zorunda kalıyor. Bunun sebepleri nelerdir? Neden yeteri kadar verim alınmıyor? Veya ülkede yapılan hayvancılık neden bütün nüfusa yetmiyor? Bununla ilgili dediğim gibi sık sık sorular karşınıza çıkacak. Şimdi ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Hayvan soylarının ıslah edilmesi hayvancılıkta verimi arttırmak için uygulanan bir yöntem. Islah etme demek iyileştirme demek. Burada ne demek istiyor? Ülkemizde bulunan yerli ırklar var. Yani önceden beri bu Anadolu'ya uyum sağlamış olan bazı hayvan türleri var. İşte inek türleri falan. Bunlarda arkadaşlar süt verimi veya işte büyük başlarda biraz et verimi düşük. Islah etme dediğimiz böyle verimi yüksek olan, yani günlük verdiği süt miktarı çok daha fazla olan bir hayvan türüyle birleştirmeleri ve buna bağlı olarak iyi verim veren hayvanların ortaya çıkması. Hayvan soylarının ıslah edilmesi dediğimiz bu. Erken kesimlerin önlenmesi, özellikle mesela kuzu falan çok fazla kesiliyor. Yani küçük daha. Yani yeteri kadar bir verime sahip olmuyor. Yeteri kadar et süt şeyine varmadan arkadaşlar kesilmesi de yine hayvancılıkta verimi düşürüyor. Otlakları ıslah etmek, mesela özellikle sanayileşmenin getirmiş olduğu bir kentleşme var, şehirleşme var. İşte direkt sanayi faaliyetleri veya yerleşmeler artık otlakların olduğu yerlere arkadaşlar inşa ediliyor. Bu yüzden de otlak alanları azalıyor. Bu durumda hayvancılığın azalmasına neden oluyor. Yem bitkilerinin üretiminin arttırılması, mesela işte buğday, yulaf gibi yem bitkileri var arkadaşlar. Eğer ben bunları yeteri kadar ülkemde üretmezsem fiyatları yüksek olur. Fiyatları yüksek olduğu zaman hayvancılıkla uğraşan kişi çok fazla alamaz. Çok fazla alamadığı zaman hayvan belli bir süre aç kalır. Bu da arkadaşlar yine verimin azalmasına sebep oluyor.
Besi hayvancılığının yaygınlaştırılması. Şimdi besi hayvancılığı dediğimiz işte kapalı bir ortamda hayvanlar var. Siz bunlara özellikle yem veriyorsunuz. Yani dışarıya çıkıp çıkartıp meralara çıkartıp otlatma gibi bir durum yok. Sadece yem veriyorsunuz. Hayvan hareket de etmiyor. Bu yüzden bir enerji kaybı da olmuyor. Verim de düşmüyor. Bu şekilde arkadaşlar hayvancılıktaki verim artıyor. Hastalıklarla mücadele etme, özellikle veterinerler yani köylerde gezip biraz daha hayvancılıkla uğraşan kişilere bilgilendirme yapmaları gerekiyor. Veya bazı hastalıklar olduğu zaman buna erken müdahale etmesi gerekiyor. Ve bir diğeri arkadaşlar devlet desteği. Zaten hayvancılıkla uğraşan kişiler arkadaşlar buna da mutlaka ihtiyaç duyuyor. Özellikle yem almak için veya bazen işte bir hastalık ortaya çıkıyor, bir doğal afet ortaya çıkıyor. Bunun sonucunda mesela hayvanların bir kısmı ölüyor. Yani biraz devletin destek olması gerekir ki uğradığı zarardan korkmayacak şekilde hayvancılığı yürütebilsin. Eğer bir iki defa zarar ederse tabii ki de yani belli bir süreden sonra hayvancılığı bırakacaktır. Bu yüzden zarar olduğu noktada devletin destek vermesi gerekiyor ve devletin özendirmesi gerekiyor. Şu an mesela hayvanlar falan veriliyor zaten insanlara, hayvancılık yapmak isteyen insanlara veya maddi olarak bazı destekler sunuluyor. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hayvancılıkta kullanılan yöntemler. İki tane yöntem var. Bir tanesi besi hayvancılığı, diğeri mera hayvancılığı. Şimdi arkadaşlar besi hayvancılığı zaten biliyorsunuz az önce de bahsettim. Bu kapalı alanda yapılıyor. Mera hayvancılığı ise zaten arkadaşlar çayırlarda, dışarıda yani. Hani direkt arkadaşlar dışarıya çıkıp otlatılıyor meralarda. Bu kapalı alanda. Şimdi kapalı alanda olduğu zaman <clears throat> bunu neyle besleyeceksiniz? Yemle. Burada arkadaşlar zaten yine çevresindeki ot türleriyle burada hayvan besleniyor. Peki diyelim ki bir yıl yağış olmadı, otlar yeşermedi veya çok az yeşerdi. Hayvan belli bir süre aç kalacak mı? Evet. Bu da verimi ne yapar arkadaşlar? Düşürür. Yani mera hayvancılığı kesinlikle arkadaşlar iklimden etkilenir. Ama besi hayvancılığında zaten kapalı alanda yapılıyor ve ben buna ot falan vermiyorum. Yani çayır çimen olmasına gerek yok. Yem veriyorum önüne. Bu yüzden arkadaşlar iklimden etkilenmez. Peki eğer iklimden etkilenmiyorsa ve sürekli yem veriyorsam, yani hayvanın sürekli karnı toksa bu ne olacaktır arkadaşlar? Verimi Arttırır. Yani verim burada daha fazladır diyeceğiz. Burada arkadaşlar mera hayvancılığında verim besi hayvancılığına göre daha azdır diyoruz. Bir de arkadaşlar burada hayvan içeride olduğu için hareket etmiyor. Yani burada çok sınırlı bir hareket var. Ama burada sürekli geziyor. Yani tükettiği otları falan belli bir enerjiyle kaybediyor. Bu da süt veriminin ve et veriminin azalmasına sebep oluyor. Burada sürekli hareket ediyor. Bu nedenle arkadaşlar verim azalıyor. Bir de <clears throat> besi hayvancılığı arkadaşlar daha çok ülkemizde böyle büyük şehirlerin olduğu yerde yapılır. Bu da neyle ilgili bir şeydir? Nüfus orada, büyük şehirlere yakın kısımlarda veya arkadaşlar şöyle bir durum var. Mesela şeker pancarının yetiştirildiği yerde veya ayçiçeğinin yetiştirildiği yerde şeker pancarı ve ayçiçeğinden kalan o malzeme arkadaşlar yem sanayisinde kullanıldığı için hemen yanında arkadaşlar besi hayvancılığı ile ilgili bazı çiftlikler falan açılıyor. Yani tarım da arkadaşlar besi hayvancılığını burada etkiler. Bir de şöyle besi hayvancılığını arkadaşlar daha çok gelişmiş olan ülkeler uygularken mera hayvancılığı ise daha çok gelişmemiş alanlarda vardır diyeceğiz. Daha çok gelişmemiş olan ülkeler. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada büyükbaş hayvancılıktan ilk başta bahsedeceğiz. Zaten az önce de bahsettim. Büyükbaş hayvancılık dediğimiz arkadaşlar işte inek veya sığır veya manda gibi türlerden oluşuyor. Şimdi iki şekilde ülkemizde yapılıyor. Biri mera hayvancılığı, bir de ahır, yani az önce bahsettiğimiz besi hayvancılığı şeklinde yapılıyor. Şimdi mera hayvancılığı arkadaşlar biliyorsunuz ülkemizde sert karasal iklim görülüyor Doğu Anadolu bölgesinde ve bu alanda çayırlar var. Özellikle yaz döneminde. Bu da arkadaşlar mera hayvancılığının bu bölgede yaygın olmasını sağlıyor. Yani iklim ve bitki örtüsünün burada mutlaka etkisi var. Zaten az önce bahsettik. Et süt verimi düşük. Yağış fazla ise otlar da fazla, verim de fazla olur. İklime bağımlılık vardır. Ve arkadaşlar yine verim burada yeteri kadar yüksek değildir. Şimdi ahır besi hayvancılığı üstü kapalı alanda yapılır. Hazır yemler veriliyor. Verim yüksek. İklimde bağımlılık arkadaşlar burada azdır. Dediğim gibi böyle şeker pancarı, ayçiçeği tarımının yapıldığı alanların yakınında besi hayvancılığı yapılır ve ülkemizde şeker pancarı en fazla İç Anadolu'da. Çünkü şeker pancarından, şeker pancarı küspesinden yani atığından arkadaşlar yem yapılıyor. Bu da o bölgede yaşayan insanların ucuz yem temin etme gibi olumlu bir duruma sebep oluyor. Onlar da hayvancılıkla uğraşıyor.
Yine besi hayvancılığının en fazla yapıldığı ikinci bölgesi arkadaşlar Marmara bölgesidir. Özellikle Balıkesir, işte Kırklareli gibi alanlarda çok fazla besi hayvancılığı yapılıyor. Küçükbaş hayvancılık Türkiye'de en fazla görülen arkadaşlar hayvan türleri zaten küçükbaş olanlar ve bunun ilk sırasında koyun var. Küçükbaş hayvancılığın daha yaygın olmasının sebebi ülkemizin geniş bir alanında karasal iklim görülüyor ve bozkır dediğimiz küçük otlar var. Ve bunlar arkadaşlar daha çok küçükbaş hayvancılık için, yani koyun keçi için uygun. Bu yüzden de küçükbaş hayvancılık yaygın. Bir de bazen sorularda ayrıntılı olarak bazılarının ismini verir arkadaşlar. Mesela <clears throat> koyun türleri içerisinde bu kıvırcık dediğimiz arkadaşlar böyle et miktarının fazla olmasıyla bilinir. Ve daha çok Marmara bölgesinde, Merinos Ankara çevresinde daha çok yünüyle meşhur olan bir koyun türü. Bu dağlıç ve sakız ise Ege bölgesinde görülen koyun türleri. Yani bölgelerdeki koyun türlerinin hepsi aynı değil. Biraz dış görünüş olarak et ve yün olarak arkadaşlar birbirinden farklı. Bir de keçi türleri olarak size özellikle tiftik keçisi ile kıl keçisini sorar. Tiftik keçisi zaten arkadaşlar Ankara ve çevresinde, özellikle İç Anadolu bölgesinde daha çok görülüyor. Şu kıl keçisi ise arkadaşlar Akdeniz bölgesinde özellikle Mersin, Antalya. Bir de arkadaşlar bu kıl keçisi de tiftik keçisi de Siirt çevresinde de yine çok fazla görülüyor. Normalde devlet hayvancılığa destek veriyor. Ama arkadaşlar devlet kıl keçisinde destek vermiyor. Hatta önlemeye çalışıyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar yani bunların böyle ormanları çok fazla zarar vermesinden dolayı. Şimdi bir diğeri kümes hayvancılığı. Zaten kümes hayvancılığı da yine kapalı alanlarda yapılıyor. İklime bağımlılık, besi hayvancılığı gibi az. Verim fazla arkadaşlar. Büyük şehirlere yakın yerlerde yapılıyor. Mesela İstanbul çevresinde yapılıyor veya Ankara çevresinde, İzmir çevresinde kümes hayvancılığı yapılıyor. Tüketici nüfus ne kadar fazlaysa arkadaşlar burada üretim de artıyor ve ilk sırada arkadaşlar Marmara bölgesi çevresinde bulunan tavuk çiftlikleri falan var. Bunlar ilk sırada yer alıyor. Şimdi arıcılık yine hayvancılık türleri içerisinde. Burada bitki çeşitliliğinin fazla olması gerekiyor. Ve dağlık yerlerde yağış fazla olduğu için çiçek türleri, bazı ot türleri fazla olduğu için arkadaşlar arıcılık özellikle dağlık alanlarda daha iyi yapılıyor diyebiliriz. Ve ülkemizde Menteşe yöresi yani Muğla bal üretiminde ilk sıralarda yer alıyor.
Yıldız Dağları çevresi Kırklareli yine arkadaşlar burası da. Doğu Karadeniz özellikle Rize çevresinde yine <clears throat> yapılıyor. Hakkari çevresi de yine dağlık olduğu için arkadaşlar burada da <clears throat> arıcılık faaliyetleri yapılıyor. Hatta Türkiye arkadaşlar arıcılıkta dünyada ilk sıralarda geliyor. En son ikinci sıradaydı. Çin'den sonra ikinci sıradaydı. Ve bitki örtüsü çeşitliliği fazla olduğu için kaliteli bir bal da üretiliyor. Şimdi ipek böcekçiliği. Arkadaşlar ipek böcekçiliği biraz dut ağacı ile ilgili. Şimdi tırtıl dediğimiz yani böyle kelebek olmadan önceki kozalar. Bunlar daha çok dut ağacını seviyor ve o çevrede yer alıyorlar. Bunlar kozadan çıkmadan önce arkadaşlar alınıyor. İşte kaynar suya falan atılıyor. İşte o şekilde ipek falan elde ediliyor. Ama zaten canlı bir şey kaynar suya atılıyor falan. Bu Türkiye'de hani biraz olumsuz olarak karşılandığı için yavaş yavaş azaltılıyor. Yani bir de yapay ipek ortaya çıktı. Hani bu doğal ipek oluyor. İpek böcekçiliğinden elde ettiğimiz. Yapay ipek ortaya çıktığı için fabrikalarda falan artık bu biraz daha geri planda ve yapılma şekli de çok hoş karşılanmadığı için azaldı. Ama ülkemizde özellikle Bursa, Antalya, Diyarbakır, Bilecik aynı zamanda yani Marmara bölgesinde arkadaşlar burada ipek böcekçiliği hala devam ediyor. Şimdi balıkçılık yine arkadaşlar Türkiye'de balıkçılık faaliyetleri gelişmemiş yani yeteri kadar. Bunun sebebi ise arkadaşlar bir defa büyük gemilerimiz yok. Yani açıklara açılamıyorlar. Yani genellikle kıyıdan yakın bölgelerinde balıkçılık faaliyetleri yapılıyor. Hani sabah balığa gidiliyor, akşam dönülüyor. Ama İsveç, Norveç, Japonya gibi veya Avusturya gibi ülkelerde arkadaşlar, Avustralya gibi büyük gemilerle aylarca okyanusta veya denizde kalınıyor. Zaten gemilerinin içerisinde soğutma sistemleri var. Yakaladıkları balıkları şokluyorlar, temizliyorlar. Bu alanda muhafaza ediyorlar. Bir ay boyunca tutup orada muhafaza ediyorlar. Getirdikleri gibi de arkadaşlar zaten marketlerde satışa sunuyorlar. Ama Türkiye'de böyle bir olanak yok. Gemilerin içerisinde şok sistemi işte veya o işçiler falan o kapasite yok. Bu da arkadaşlar üretimde az olmasına sebep oluyor. Kıyı balıkçılığı dedik daha fazla yapılıyor ve bazıları arkadaşlar maalesef erken avladıkları için de balık verimi azalıyor. Bir de maalesef hani kültürümüzde çok fazla balık tüketme gibi bir durum da yok. Bu da arkadaşlar tüketim az olduğu zaman üretimde de bir düşüş mutlaka yaşanıyor. Kıyı balıkçılığı yapıldığı için kıyı ve çevresinde kirlilik de fazla olduğu için balık verimi azdır.
Şimdi arkadaşlar gemilerde soğutma sistemi gelişmemiştir. Ve bu da yine arkadaşlar sadece kıyı balıkçılığının olmasına sebep oluyor. Ülkemizde balıkçılığın en fazla yapıldığı bölge arkadaşlar Karadeniz'de. Yine bunu arkadaşlar Marmara bölgesi takip ediyor. Özellikle Boğazlar ve çevresi Akdeniz ve Karadeniz arasında geçişi sağladığı için hani balıklar oradan da göç ediyorlar. Bu yüzden balık çeşitliliği fazla. Ege bölgesinde ise kafeslerle dalyan balıkçılığı arkadaşlar gelişmiştir diyeceğiz. Şimdi <clears throat> zaten burada da bahsettim kısaca. Balıkçılık en fazla Karadeniz'de %80'i. Çünkü burada arkadaşlar tarım, sanayi, ulaşım olanakları gelişmemiş. Bu nedenle arkadaşlar insanlar daha çok balıkçılığa yönelmiştir. Geçimlerini sağlamak amacıyla. Boğazlarda yani Marmara bölgesinde tür çeşitliliği fazladır. Yine %10'u balıkçılıktan gelen verim arkadaşlar %10'u Marmara bölgesinden sağlanıyor. Akarsu ve göllerde kültür balıkçılığı yapılıyor. Yani burada arkadaşlar bir de temiz suyla işte küçük havuzlarla balıklar getiriliyor, yem veriliyor ve büyüdükten sonra bunlar satışa sunuluyor. Bu şekilde kültür balıkçılığı da var. Dalyan balıkçılığı da yine özellikle Muğla ve çevresinde yani Ege bölgesi ilk sırada. Kıyı ve çevresine kafesler konuluyor. O kafeslere arkadaşlar balıklar içerisinde yemle balıklar besleniyor. Büyüdükten sonra da bunlar ticarete sunuluyor. Ege bölgesi balıkçılıkta %5 yani Türkiye ihtiyacının %5'ini karşılıyor. Akdeniz ise %2'sini karşılıyor. Akdeniz'de geri planda olmasının sebebi arkadaşlar hem turizm hem sanayi hem liman faaliyetleri geliştiği için biraz daha arkadaşlar hatta tarım da gelişmiştir diyebiliriz. Seracılık faaliyetleri de. Bu yüzden bu balıkçılık da biraz daha geri planda kalmıştır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada Türkiye'deki hayvancılığı da bitirdik. Bununla ilgili de ödev alabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın.